Evet arkadaşlar, bu tertemiz suda alabalık yakalamaya çalışacağım ama ancak küçük ufak tefek balıklar geçiyor. Bunlar sazana benzemekte. Ama pek suyun içinde belli de olmuyor ne oldu. Bu suda Allah'ın izniyle alabalık almaya çalışacağım. Bu su devam ediyor. Pek ayrıntıya da girmek istemiyorum, buranın neresi olduğu konusunda. Ama şöyle baktığınız zaman şöyle belki bir size bilgi verir. Ancak dediğim gibi suyun içinde de gözüküyor. Yani bir sürü irili ufaklı balıklar var. Burada ben bir şansımı deneyeceğim döner kaşıklarla alabalığa. Burada bir keresinde 5 kiloya yakın bir alabalık almıştım, gökkuşağı alabalığı. Hatta forum sitelerinde bunun resmini de paylaşmıştım. Bakın şurada suyun üstü sürekli hareket halinde. Bunlar ufak küçük balıklar yapmakta. Burada şansımızı deneyeceğiz, bakalım ne çıkacak. Suyun altı müsait. Görürseniz suyun belirli bölgeleri kayalıkla kaplı. Bu kayalıkların arkasında alabalık olduğunu sanmaktayım, düşünmekteyim, tahmin etmekteyim. Bakacağız artık. Büyük bir balık alabilecek miyiz? Şimdi hazırlığımı yapayım. Sonra çekimlere devam ederiz. Görüşmek üzere.